<laughs> Kuşları.
Onu bildi de bizim oğlanla gittik. Çıktı o şırşırın oradan. Gidiyorsa normal köpekle olduğumuza daha. Ulan bir geldik alayına şeye, ağaca.
Bakala.
Komple bakalım. Ben bir kodum, bir yere kalsa ben bir gene ben. Bir tek kalsa ya.
O gün de vuramadın.
Böyle o gün var ya, hadi o gün ben şeye yakın değil mi? E, nefes tutamadım o gün biliyor musun? Belki iki saat, iki buçuk saat kovaladım abi o gün ben onları.
Kovaladı.
Bakalım ha.
Kovaladım, kovaladım bakalım.
Kovaladılar.
Alay abi sürü böyle.
İyi bak abi nasıl kovalayayım bu
Kovalayın abi.
Ya kovaladım tabii ya.
Oradan oraya koy, oradan oraya koy, oradan oraya koy.
Alay alay, büyük alay bir de böyle ufak bir şey değil, üç beş değil yani.
İyi.
Kovala bakalım, kovala bakalım. Adamın birine kondular bunlar.
Öyle kuş vurulmaz zaten ya.
Bak adamın birine kondular. Ama nasıl böyle öyle bir pozisyon var, aklın hayalin durur.
Ne var sen?
Bir sallayıverirsin buna. Lan bir tane, bir tane kalsa ya arkadaş ya, bir tek kalsa ya.
Kalmadı mı?
Vallahi vuramadım lan.
Alakabakları da bu nişan aldıydı. Arkadan ben bir koydum.
Abi abi bir ikiye zor ya. Eli yandı bana.
Ben böyle bir şey aldım çizgen alaya bak. Tam ahçı, güm diyor arkamdan. <laughs>
Ne oldu?
Vurmam mı?
Düşürdü.
Aa benim bana bak.